Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Xrox. Bugün sizinle beraber Minecraft 1.16 serisinde sizinle beraberiz. Bir önceki Minecraft 1.16 serimizdeki sıkıntılar neydi? En büyük sıkıntı sesim gelmiyordu ve dünyayı ben yanlışlıkla silmiş olabilirim. Aslında sildiğimi bile bilmiyorum. Öyle bir gitti hemen. Ve çok güzel bir yerdeyiz. İki kere, iki kere dünya denedim. Ya arkadaki müzik niye Sonic 2 bitiş müziğine benziyor? Ya ben edemiyorum onu alayım ya. Bu arada arkadaki müzik harbiden Sonic şeyine benziyor. Sonic 2 klasiğin sonu. Evet, aynısı. Ve buradan normal bir şekilde aşağı ineceğim. Evet, çok güzel indim. Şimdi şöyle kıralım. Şöyle. Ben niye takıldım o iş? Evet, şöyle kıralım. Şimdi ilk önce yapmamız gereken en önemli ama en önemli ama en önemli şey taş kırmak. Taş kazma yap... Ay taş değil. Tahta kazma yapacağız. Tahta kazma yaptıktan... Bu arada arkadaşlar çok küçük böyle olduğu için böyle şeyler falan. Telefon oynamak bile zor burada. O yüzden ben mecburi şey yapacağım. Böyle oradan yardım alacağım. Tamam. Şimdi bir tane kazma. Şöyle şuradan kıralım. Kır şöyle. Şöyle kıralım taşları. Şimdi bize galiba 18 tane falan gerekiyor. Ama bir dakika dur. 3 oradan, 3 oradan, 6, 14 tane yeter ya. Ve sonuncusunu da kırdık. Tamam. Şöyle tamam. Şimdi biz buradan bir tane fırın, şunu bir tane çubuk yapmam lazım. Aslında bir dakika ya, buradan düşüyor çubuk. Evet. İşte ağaçlar.
Ve bu çabuk çabuk boşa gitti. Ve bu da boşa gitti. Ama sen boşa gitmedin. Sen inanılmaz biri. Sen inanılmaz bir şeysin. Ve bir tane yemek olarak elmam var. Ve 31 tane tahtam ve bir tane fırınım var. Bir tane de crafting table. Çalışma masası, tamam. Bedrock'ta eşya yapma masası falan var. Tamam. Şu an çok güzel bir seed'deyiz. Seed'e girmedim yani, çok güzel bir yerdeyiz. Çok güzel bir yerde doğduk. Ve ben şunu anlamıyorum. Neden balta kılıçtan daha yüksek vuruyor? Ya tamam yani belki kılıç belki baltadan böyle 1-2 hasar belki daha fazla vurabilir. Çünkü balta da bir savaş aleti. Ama gidip de 4 fark atması hasar olarak baltanın kılıca. Anlamıyorum yani bu ne yapmaya çalışıyorlar. O yüzden ben genelde biraz eski sürümlerde oynuyorum. Hem PvP sistemi o zamanki çok iyi hem de çünkü eskileri almak. Şu beyaz odundan da biraz toplayalım. Evi 10x10'luk bir alan yapacağım. Yani ufak olsun yeter ya. Yaşayabileceğim bir ev olsun. Sonraki belki bu seri olur. Biz bunu devam ettiririz falan. Yani diğer seri gibi olmaz. Bu arada sadece Minecraft'ta atmam ha. Şey falan atarım. Shadow Fight 2 atarım. Stick War Legacy falan atarım. Yine Clash Royale, PES. Yine bunları atarız. Sonuçta benim amacım bu YouTube'da. Eski YouTube'daki YouTuber'ların böyle. Yani niye? Benim amacım şey YouTube'da. Açıklamayla yazdığım gibi. Eski YouTube gibi da eski YouTuber'lar gibi davranıyorum. Eski YouTuber'lar gibi davranıyorum. Yani 2016, 2017, 2018, 2019 ve 2015 gibi YouTuber'lar yani gibi davranmak. Buna ta böyle 2012'de dahil, 2013'te dahil, 2014, 2015, 2016, 2017, 18, 19, 20, 20'ye kadarki gibi davranacağım. Çünkü 21'den sonra Shorts özelliği geliyor ve sonuçta da YouTube'un algoritmasının içinden geçiyor. Yani böyle tam böyle saçma sapan kanallar o kadar çok ünlü oluyor ki. Mesela Arap kanalları diyelim. Shorts'a salak saçma videolar atarak abone kazanıyorlar ve sonuçta bizim Türk YouTuber'lara fark atıyorlar. Zaten Shorts'a salak saçma eğer şeyler yaparsan şey alıyor. Direkt ünleniyorsun. Eskisi gibi videoyu editle de bu 17-18 için videoyu editle, onu yap, şunu yap, başlığı düşün, oyundaki esprileri yap, her şey, her için şey doğru konuş. Eğer bir tane hatanda zaten bir tane video gidiyor, senin birkaç saatlik emeğin gidiyor. Ama Shorts öyle mi? Adam salak saçma bir şey yapıyor, sonra milyonlarca abonesi falan oluyor. Ben buna kuruluyorum işte.
YouTube'dan tek isteğim şu anda Shorts özelliğini kaldırması. Bunların Shorts'ta %90'ı falan mal gibi içerikler çekiyor. %10 da falan böyle ya edit falan paylaşıyor. Ya da böyle ya da böyle sevdiği şeyleri falan yapıyor. Onun dışında bana göre short çöp. Short ne lan? Ve ben niye iki tane aldım? Bir tane daha almam lazım. Yani anlayacağınız bir şey anlamanız ki oğlum zaten. Konudan konuya atlıyorum ben zaten. Konuşmayı unuttum. Diksiyon eğitimi almam lazım. Yani kısacası yani burada bu kanalda her şey, her içerikte gelecek. Futbol da gelecek. Clash Royale de gelecek. Granny'dir. Shadow Fight 2'dir. Osudur, busudur. Her içerikten en az gelecek. Ya bir tane gelecek ya da fazlası gelecek. Çoğu gelecek. Bu arada kapak fotoğraflarımın bok gibi olduğunu biliyorum. Söylemenize gerek yok. Ben de biliyorum yani. Ne yapabilirim oğlum? 7 aboneli bir YouTuber'ım. Sanki 16 milyonluk aboneli YouTuber'ım da kapağa önem vereceğim. Aslında önem veriyorum bazen. Bazı kapaklar için bayağı bir düşünüyorum. Ama kapak yapma fikrimde bok gibiyim. Ve şu anda ben konuşurken bayağı bir odun toplamışım. Ama aslında bak tek korktuğum şey bu yer. Aslında iki katlı da yapabiliriz evi. Bu Han kanalın hırsızlardan nasıl korunabilirsiniz birinci videosundaki evi de yapabilirim aslında. Ama ev zamanda çok iyi de şu anki evlerden birazcık kötü. Ama belki şu anki evlerden de taş çıkar derken çok güzel bir alan buldum lan. Ve çok hızlı konuştuğumun da farkındayım. Ceza gibi. Oo, karanlıklarla dolu. Çok böyle sinsi, ay sin. Ne ya? Dur bir dakika. Yine başlamam lazım. Dur. Yine başlayacağım. Karanlıklarla dolu bu mağarada hayatta kalabilmek için tam 100 gün. Bir film gibi oldu lan. Maşallah maşallah. Hayvan gibi kömür çıktı oğlum. Şöyle kıralım. Aslında dur bir üç tane daha. Tamam. Bunlar da şey için kazmanın yeri. O diğer o kırdım 3 tane balta içindi. Bu 3 tane de kazma için. Aslında buradan bir tane kırabilirmişim ki. Ve bunu da kıralım. Ve şu anda bir tane elmam var. Bu çok kötü. Tarıma hemen başlamam lazım. Hemen tarıma elverişli. Ve domuz var. Ama hayır, ben domuzu yemem. Ve demir var burada lan. Hemen hemen hemen. Demir var burada. Çok güzel, çok güzel.
Ve eski şey. Galiba sonraki şeylerde falan düzeltiyorlar. Acaba gitsem mi? Bir şey de yok ki alalım. Bir şey de yokmuş ki. O burada da biraz daha demir var. Bunları da kıralım. Demir boşa gitsin mi sence? Ve burada da demir var. Çok fazla demir çıktı. Bu suyu kapatmam lazım. Ve onu... Lan! Oğlum. Kır ağzına sıçayım, kır. Altıma sıçıyor, altıma sıçmıyor değil mi? Kır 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 kır. Kır kaç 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 kaç. Run run run. Ağzına sıçayım. Hayır hayır, madenlere yöneldim, madenlere yöneldim. Hay sıçayım. Altıma sıçtım lan bu arada iskelet vururken. Bu arada benim hemen ev yapmam lazım. Ben Müslümanım. Dururken gelin oğlum. Bir Türk. Lan! Niye vuramadım? Gelin oğlum. Gel. Gel yumruk küvesi. Şöyle. Aparkat denemeleri. Aa! Öleceğim. Yarım kalbim var. Siz rahatsınız oğlum. Size kimse benim dışıma saldırmıyor. Hemen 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 altıma sıçacağım. Ne? Ben çubuk mu yapmadım? Şöyle şöyle hemen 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 hemen. 13 tane falan şey çıktı. Ya bana yemek lazım. Ya sizin tek derdiniz ne olabilir? Ve çubuk nerede? Çubuk burada. Tamam. Şimdi hemen seni al. Ya ben hemen acaba bir dur bir tane balta yapayım. Bunları öldürmek için.
Sizi öldürmem gerekiyor dostum. Yoksa ben öleceğim. Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Galiba biz bu geceyi yemeksiz geçireceğiz. Evet. Mecburi buradayız. Ama demirlerimizi pişirmemiz lazım. Tamam şimdi. Sıradaki görev ne? Sıradaki görev bunları da. Sonuçta birazcık envanteri düzenlemem lazım. Ve bayağı bir huş odunu var. Ya şöyle. Ve tam olmadı. İki tane daha kırmam lazım. Ve iki demir oldu. Ay üç demir oldu. Şöyle al. Senle kazma. Sıradaki de çabuk. Çubuğu şöyle al. Tamam. Ay yok kalsın. Tamam. Ufak bir envanter düzenlemesi yapacağım. Şimdi bakın. Odunları nasıl yapacağım? Şöyle bir kalsın her şey. Şöyle bir kal. Şimdi ilk önce şunları şöyle ekleyelim. Ve sırada bu hun odunları var. Tamam. Bu yeri yaptık. Burada da ıvır zıvır yeri. Burada da hayır, buraya eklemem lazım. Tamam, burada da ıvır zıvır yeri var. Kalem. Tamam. Ya başlayacağım senin şimdi. 6 tane olmuş. Tamam, çok iyi. Sırada bir tane acaba, ama bir tane şey yapmam lazım benim illa. Bir tane kalkan. Bir tane de balta nerede? Ben mi körüm? Evet, ben galiba kör oldum. Çünkü burada balta nerede oğlum? Aa balta. Ha tamam, en köşeye koymuşlar lan baltayı. Sen de şuraya. Sen benimle şöyle, sen böyle, sen böyle. Tamam. Sen de ekstra benimle kalıyorsun.
Evet, artık bir kalkanı var. Ve bunu nasıl kullanacağım? Nasıl kullanacağım? Evet, böyle basılı tutacağım ve kalkanı kullanacağım. Havalı mı gözüküyorum acaba? Dur. MC havalı görünüş. Durun duru. Ne? Kömürler gerçekten bitti mi? Neyse ne yapabilirim? Bir tane kask yapayım. Bir tane de mi kask yapabiliyorum? Aa hayır, bir tane demir kalmış. O demir de benim yadigarım kalsın. Tamam. Ve sonunda artık tamamlandı. Ve şimdi şu odunu şuraya. Ama ıvır zıvıra bir tane demir de gelmesi lazım. Bak bu oluyor, görüyor musun? Ne gibi hayatlar var. Ay şuraya. Ya inekler gitmiş. Neyse ben işimi garantiye alayım. Enderman var, Enderman var, Enderman var. Sıçacağım Enderman'in ağzına ya. Bu arada bu sonunda bir tane inek avlayacağız. Hayır bak. Tahtayı oraya koyma salak herif. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Şimdi o inek nerede? Sonunda. Oğlum sizin için ağzına sıçayım, orada bir tane iskelet var. Ama suda ben bunu nasıl çıkartacağım? Ya oraya gitmesine salak inek. Görecek, görecek, öldüreceğim beni ya. Domuz mesela. Ölmek de istemiyorum ki oğlum. Haram. Geber. Tamam tamam tamam. Orada da bir tane daha var. Ama güzel gideyim oğlum ya. Bir yanlışımda benimkini göreceğim. Tamam. Şöyle. Ya gitmesene salak herif. Tamam birazcık. Ya ben öpüşmek mi istiyorsun? Şunu şuraya koy. Ve 5 tane et pişecek sonunda. Oğlum bu arada altıma sıçıyordum ya. Hadi hadi hadi. Biraz daha odun kıracağım. Ve bu bölüm birazcık böyle daha malzeme olsun. Ya ben ikinci şeyle yapmak istiyorum. İkinci katta. Üçüncü kat. 4, 5. Ve sonunda hadi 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 hadi. Piş. Sonunda güçlü biftek. Yalan. Canım doluyor lan yarım kaç dakikadır sinir krizi geçiriyordum ben. Ama şimdi bak ben Aa aslında dur.
Sonunda. Oh, sonunda rahatladım. Çek lan haram. Al şunu. Şunu da al. Ve sonunda. Tüm ıvır zıvırlarımı buraya koymam lazım. Ama bir toprak burada kalmış. Şu toprağı buraya koy. Ve artık yolumuza gidelim. Evet. Şimdi o ilerikinden de birazcık almak istiyorum. Tamam. Aslında birazcık dur. Birazcık kumla toplayalım. Hiç kum toplayamadık. Hemen şöyle kıralım. Ve şu an elim karıncalandı. Tamam. Şöyle kıralım. Buradan da zaten evet. Ve sağ elim karıncalandı. Of, sağ elim karıncalandı oğlum. Çok pis bir durum. Hemen şunu da kıralım. Oğlum bu arada bu Kang Deho var ya Squid Game'deki. Herkes onu İlhan Mansız'a benziyordu oğlum. Harbi tıpatıp aynısı lan. Acaba İlhan Mansız'ı o filme zorla mı getirdiler? Şöyle, şunu da kır. İçinden bir de TNT falan çıkıyormuş. Küçükken hep şey falan yapıyorlardı ya. Herobrine gerçek mi? Aslında bak tek isteğim ne biliyor musun ya? Şu 5 yıl önceki videolara bile ulaşsam. Kır şöyle. Bu arada bu videonun bazı yerlerinde çok sessiz kalıyorum çünkü diyecek bir şey bulamıyorum. Ve hayvan gibi o şeyimiz var. Aslında şunu al şöyle git. Tamam. Tamam. Şimdi bununla böyle yaptık.
Tamam, şimdi bunları da bulduk. O zaman ben artık videoyu kapatayım, zaten video da uzun oldu. Evet, bu videomuzda da zaten 4.64'lük şu gördüğünüz üzere. Bir 16'lık meşe tahta. 2.64'lük ve 1.56'lık da şey bulduk. Aslında dur, tam 64'lük olsun istiyorum. Dur şöyle bitirmeyeyim. Lan dur seni kurtarayım. Kurtaramadım. Şimdi bak dur. Şöyle kırayım. Tam biraz 64'lük olsun. Çünkü öyle kanser ediyor. Ve şunu da böyle yap. Sık mı? Evet. Şu gereksiz toprağı da. Tamam. Yaptık. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.